Sen
Evet, ben.
Atlantis'i bana veriyorsun.
Atlantis'i sana veriyorum. Hatta verdim gitti. Geri kalan sıkıcı işlemleri avukatlar aracılığıyla hallederiz. Hayırlı olsun Nazcığım.
Tepe tepe kullan Nazcığım.
O kadar mı korkuttum sizi ya?
Ah be güzelim. Ah be canım Naz. Sen hala anlamadın değil mi mevzuyu? Babanın mirası Atlantis değildi aslında. Babanın mirası şerefli bir işletmeydi. Aile ortamıydı. Güvendi, samimiyetti. Bunlar için Atlantis'te gerek yok. Ben kendi markamı yaratarak da babanın mirasını hayata geçirebilirim. Dostlarımla, sevdiklerimle, ailemle. Kapış?
Çakozladın mı Nazcığım, tamam mı?
Mahalle dayanışması mı? En sevdiğim. Dört gözle bekliyorum yükselişini.
Evet hayatım. Mahalle dayanışması. Oldu mu? Bir rahatladın mı? Naz, ben artık seni hiç umursamıyorum. Bak özüme döndüm. Ben buyum. Mahalleyim.
Mahalle power, yuhuu!
Şey ha.
Ha, fazla oldu değil mi? Pardon.
Neyse. Sana mutsuz hayatında mutluluklar Naz.
Hasta. La vista baby.
Mete'yi de alacağım.
Efendim?
Alacağım demek yanlış olur sanırım. Aldım demek daha doğru. Atlantis'i aldım. Mete'yi aldım. Size pek bir şey kalmadı.
Bak. Atlantis'i tepe tepe kullan. Ama Mete konusunda o kadar emin olma.
Öyle mi? Var mısın iddiaya?
Görüşürüz.
Görüşürüz tatlım.